Aksaray'da kırmızı ışık ihlali yapan büyükbaş hayvan yüklü kamyonet, kavşaktan dönmek isteyen servis minibüsü ile çarpıştı. Kazada 2 kişi hayatını kaybetti. 19 kişi ise yaralandı. Kaza saat 8.30 sıralarında Aksaray-Ankara Karayolu'nun 15. kilometresinde Yeni Mahalle Kavşağı'nda yaşandı. Edinilen bilgilere göre Ankara istikametinden Aksaray'a seyreden Erol Ö idaresindeki 68 HL 950 plakalı büyükbaş hayvan yüklü kamyonet, kavşaktan dönüş yapan Fahrettin Ö yönetimindeki 68 S 0432 plakalı servis minibüsü ile çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle hurdaya dönen araçlar şarampole savruldu. Kazayı gören diğer sürücülerin haber vermesi üzerine olay yerine İl Afet Acil Durum, Ulusal Medikal Kurtarma, İtfaiye, Polis ve 112 Acil Yardım ekibi sevk edildi. Olay yerine gelen ekipler minibüs içinde sıkışan yaralıları bulundukları yerden kurtarırken yaralılara ilk müdahale olay yerinde yapıldı. İlk müdahalenin ardından ambulanslarla taşınan yaralılar Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi acil servisine kaldırıldı. Servis minibüsünde bulunan Bahtiyar Görgülü olay yerinde hayatını kaybederken aynı servis aracında bulunan mesai arkadaşı Memduha Kılıç ise kaldırıldığı hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Sürücülerle birlikte yaralanan toplam 19 kişi hastanede tedavi altına alınırken çok sayıda büyükbaş hayvan da telef oldu. Yaralılardan 3'ünün durumunun ağır olduğu öğrenildi. Kaza sonrası polisin yaptığı incelemelerde hayvan yüklü kamyonetin kırmızı ışık ihlali yaptığı tespit edildi. Aksaray Cumhuriyet Başsavcılığınca kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Şuraya düzde bırak. Dur dur bırak bırak. Bırak. Bırak yere bırak. Var, boşta ekip var mı boşta? 8 var 8 8. Burası sizden.
Şöyle aşağı doğru in, aşağı doğru. Şöyle.
Çık aradan, sen çık aradan abi. Bunları bir yukarı al. Al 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 al. Al yukarıdan. Dur ben bakayım.
4-5 tane.
Sıkışıyor abi, dün elimde kaldı, ölüyordu ya.
Burayı boşaltalım. Talimat var lütfen.